Allah eksikliklerini vermesin.
Kardeşim İ- İlyas'cığım,
<laughs>
Efendim abi.
anlat abicim bize. Neler yapıyorsun? Ne olacak? Nerelere gidiyor işler?
İşler iyiye gidiyor şu anda. İşte e, İncir'i ben X Factor yarışmasında söylemiştim.
Harika.
Orada bayağı bir işte beğenildi.
Evet.
Yani ben bir planlamıştım onu, orada parçayı söylemeyi planlamıştım ama bir reaksiyon bekliyordum. Yalnız tahminimin çok yukarısında bir reaksiyon aldı.
Çok fazla bir reaksiyon aldı.
Evet.
Tahminin çok yukarısı değil bayağı yani.
Tahmin, evet yani bayağı bir <laughs> yukarısında aldı.
Evet. Abi sesin de çok güzel senin ya. Yani cidden güzel bir sesin var.
Teşekkür ederim abi.
Bu İncirler parçasını arkadaşlarınla beraber mi yapmıştın sen?
Yok, onlar onların bestesiydi. Ben sadece yarışmada söyleme kararı aldım o parçayı.
He.
Çünkü ben eskiden hep barlarda çalışırdım yani. Ee, yani şimdi çalışmıyorum anlamına gelmesin.
Evet.
Yine çalışıyorum, çalışırım yani.
Yine çalış.
Yani
Antalya'da falan çalışmışsın, şezlonglarda yatıp uyumuşsun.
tabii tabii. Evet, evet, evet. Öyle bir dönemim oldu. Yani dışarıda falan işler kötü gittiği zaman şezlonglarda falan yatıyordum yani.
Aslında herkesin hikayesinde bu var.
Evet.
Yani bir şezlongda yatmasak bile herkes
Evet, evet.
Tabii tabii canım.
bir, bir yerlerden bir sıkıntıyla geldi yani.
Biz de Alanya'da çalıştık.
Herkesin Bir
Alanya'da, evet, Alanya'da
Evet evet.
Zamanları var.
öyle çok kötü.
Alanya.
var mı Mert geçmişte böyle bir sıkıntı?
Tabii tabii ben Alanya'da bayağı e, işte barda çalıştım, garsonluk yaptım. Sonrasında işte İsveç'e gidip okuma fırsatı Alanya sayesinde oldu.
Ben sadece şezlongda yattım. <chuckles> Sadece öyle.
<laughs> Sadece güneşlendim diyorsun.
Özge diyor ki ben sadece şezlongda yattım diyor.
<laughs>
Hiç sıkıntı çekmeden. O da güzelmiş ya. Engin sende var mı öyle bir dönem?
E abi tabii ki öğrencilik zamanlarında üniversitede falan hani okul harçlığını çıkartmak için gündüz okula git, akşam sabahlara kadar dublaj stüdyolarında falan var var var.
Abi Eskişehir'de kiracıyken hiçbir zaman kira vermedik. Çünkü kira dönemi geldiğinde taşınıyorduk. Her ay başka bir eve geçilir mi ya? Her ay başka bir ev dedim yani. Tam kira dönemi geldi. Baba işte oralar pişiriyor ama adamı yani. Hani oralardan gelince daha keyifli oluyor bu işler.
Evet, evet. Evet, evet abi, yani aslında şikayetçi de değildim hiçbir zaman yani.
Bekliyor muydun bugünleri? Hayal ediyor muydun? Olur falan diyor muydun? Yoksa bu incirler parçası böyle sana da mı şaşırtıcı geldi?
Ya çok,
Nasıl patladı falan?
evet şaşırtıcı geldi. Yani çok fazla hayal etmiyordum açıkçası. Ben de alışana kadar bayağı bir zorlandım. Bir sene oldu zaten. Ama şu anda gayet iyi durumda. Ak- Albüm falan hazırladım. on bir şarkılık albüm de çıkacak abi yakında. İnşallah bakalım.
Bugün buraya gelirken telefon ettin mi kimseye Beyaz Show'a çıkıyorum diye?
E, tabii haber verdim insanlara.
Peki şu anda mesela hiç düşünüyor musun? Şu anda seni kıskanan o adam, o kadın, o birisi vardır diye çıktım işte gördünüz. Ben de bu parçayla çıktım, programlara çıktım diye seni birileri kıskanıyor mudur şu anda bir yerde?
Hmm. Ya yok, zannetmiyorum. Öyle kibirli bir yapım yok benim abi yani.
Sen kıskanıyor musun demedim.
Ya yani, yani evet, yani o şekilde de düşünmem yani.
Ha neyse öteki de bir kibir doğru. Doğru aferin lan. Ne güzel laf soktun bana vallahi helal olsun.
Estağfurullah.
Vallahi güzel laf soktu. Benim öyle bir şey söyledi ki içimdeki o habis adam çıktı ortaya yani.
Estağfurullah abi. <laughs> Yani yoktur büyük ihtimalle. Düşünmüyorum ben öyle şeyleri hiç abi.
Peki ne yapacağız? Parçayı söyleyelim değil mi?
Söyleyelim abi.
Bir şey de daha var sana burada soracağım da bu yaza damga vuranlardan mı olacaksın? Yaza damga vurma hayalin var mı? Yaza damga vurayım bizde şey var, yaza damga vurma cümlesi yok.
Yok abi.
Ha sen oralarda da değilsin. <laughs>
Anlam vermeye çalıştım da çıkmadı hiçbir şey. Yok abi, ben yok.
Tamam peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.